Merhaba çocuklar, uzaktan eğitim görsel sanatlar dersime hoş geldiniz. Bugün size dağları, ovaları, yolları ve nehirleri, ırmakların nasıl yapıldığını uzaklık yakınlık ilişkisine bakaraktan iki boyutlu perspektifleri öğrenerekten sizlerle resim çizeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bıdıklar nasılsınız? Sizler hazır mısınız? Evet. Çok sevindim. Hadi başlayalım çocuklar. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi kocaman bir resim kağıdım var. Rahat rahat yapacağım. Ben çocuklar siz rahat görün diye tahta kalemi kullanıyorum. İstediğiniz boya kalemini kullanabilirsiniz. Evet çocuklar, şimdi yapacağımız şu çocuklar. Resim kağıdımızın çocuklar 3'te 2'sini şu şekilde karaya ayıracağım. 3'te 1'ini de çocuklar havaya, gökyüzüne ayıracağım. Şimdi diyelim şurasını 3 eşit parçaya kendim böldüm. Göz hizamla böldüm. Sonra çocuklar burayı ister dümdüz yaparım, ister şöyle yarım halinde, yani şöyle anlatayım, tepe gibi ya da şöyle kavisli yapabilirim. Ben şu an size öğretmek için geçici olarak düz yaptım. Düz bir ova gibi düşünün çocuklar. Yapacağımız şu çocuklar. İlk önce dağları çizelim. Uzakta, yakında olan ve bize daha yakın olan dağları çizeceğiz. Şimdi burada ilk önce ön kısma yakın olan dağları çizelim. Dağları çocuklar temelde şöyle yaparız değil mi? Bakın üçgen şeklinde. Tabii ki ben bunu yanına bir tane daha dağ yapayım çocuklar. Bakın şöyle titrete titrete gidelim. Daha gerçekçi olsun diye. Şimdilik bunu da yapalım isterseniz çocuklar. Şimdi yapacağınız çok basit. İnanın ki çok basit. Şu tepe noktasından ya içeriden çocuklar bir çizgi çizeceksiniz. Şöyle direkt düz değil ama düz değil. Biraz daha yatık. Biraz daha böyle. Bakın şu yukarı doğru dik, şöyle eğik olacak. Şöyle. Ya da dışarıdan çocuklar bir tane yapacaksınız. Diyelim içeriden yapalım. Bakın. Gördüğünüz gibi. Aa, sadece öne bakıyorduk. Şimdi yan tarafında görmeye başladık. Şimdi diyelim buradaki dağımızda da dışarıdan yapıyorum çocuklar. Bakın titretiyorum biraz şöyle. Bakın dışarıdan yaptım. Daha da uzun, daha geniş yaptım. Gördüğünüz gibi.
Şimdi çocuklar dağımıza böyle doku anlamında, gerçeklik anlamında ne yapalım? Kar yapalım. Zirvedeki gökyüzüne doğru yukarı doğru çıktıkça hava soğuyor çocuklar. Tabii ki orada ne oluşuyor? Buzlanma ya da karlanma oluşuyor. Şöyle çocuklar kar yapıyorsunuz. Bakın şöyle aşağı yukarı yaparak kar hissi verelim. Gördüğünüz gibi. Bir de etrafına şöyle bulutlar yapalım. Zirvede olduğu için bulutlar, evet. Şimdi çocuklar bunlar bize en yakın dağlar. Bir de arkaya biraz daha uzakta olduğunu hissi verelim. Ne dersiniz? Şimdi şuraya bir dağ yapacağım. Bakın bu dağ bu hizada şöyle hayali olarak çiziyorum. Çocuklar nokta nokta koydum. Ya da şöyle kurşun kalemle çizeyim. Şuraya kadar çocuklar hayali bir çizgimiz var. Ben bunun hizasında yapmayacağım. Onun biraz daha böyle aşağısına bir nokta koyuyorum şuraya. Ve o noktaya üçgen çiziyorum çocuklar. Gördüğünüz gibi. Ya. Evet. Bakın burada tamamlamıyorum. Burayı ne yapmıyorum? Çizmiyorum çocuklar. Çünkü önde bu dağ var. Ne yapıyor? Burayı bu dağ bunu kapatıyor. Sonra dışarıdan çocuklar gene bir tane çizgi çizdim. Sonra buna da kar evet yapıyorum, ekliyorum. Buna da kar ekliyorum. Gördüğünüz gibi. Daha uzakta yapalım çocuklar. Bakın bu sefer şu çocuklar dağın hizasını çizdim. Onun bu sefer yarısı kadar aldım. Bakın noktayı koydum. Bakın şuradakinin yarısı kadar. Ve oraya bir üçgen çiziyorum. Ve yandan bir tane daha çiziyorum. Ona da küçük böyle bir kar tanesi yapıyorum. Bakın çok uzakta değil mi çocuklar? Şimdi iki dağın arasına da yapalım mı? Ne dersiniz? İki dağın arası. Bak şimdi şöyle yapalım. Çizdim. Hayali çizgiyi çizdim. Bunun arasına şöyle bir nokta koydum. Bu çizgiyi istediğiniz yakınlıkta da yapabilirsiniz. Ben buraya aldım. İstersen buraya da alabilirim. Şuraya aldığımı daha çok tercih ediyorum. Sonra aldım buraya. Şöyle biraz daha pürüzlü. Şöyle gördüğünüz gibi dağımı, üçgenimi çizdim. Buraya doğru da dışarıdan da bir çizgi çizdim mi çocuklar? Hop, kar hissi de verelim. Şöyle bulutlarımızı da yapalım. Daha sonra çocuklar gene şuraya bir düz çizgi çizelim. Gene burada şu noktaya alacağım. Çünkü uzakta olduğunu hissettirelim. Bu noktadan şöyle gene dağımızı yapalım. Gördüğünüz gibi çocuklar burada bayağı bir dağ oluştu. Burada da yapabilirsiniz. Şu şekilde hop. Tamam.
Süper oldu. Evet. Uzakta çocuklar şu iki dağın arasından çocuklar buraya doğru, tam şu köşeye doğru şöyle bir ırmak çizeceğim. Bakın ben diyelim burayı aldım, noktamı koydum. Buraya da noktamı koydum. Ben şimdi şuradan şöyle bir hayali çizgimi çizdim. Bu çizgi üzerinde çocuklar yaylanma yapacağım. Yani yılan gibi şöyle düşünün. Yılan gibi. İlk önce küçük olacak burada. Küçük olacak. Yılan gibi kıvrılma küçük olacak. Gittikçe büyüyecek. Bakın gittikçe büyüyor. Gittikçe büyüyor. Gittikçe büyüyor. Gittikçe büyüyor. Gittikçe büyüdü. Gördüğünüz gibi çocuklar. Aynı şekilde yanından bir tane daha çıkacak çocuklar. Gittikçe büyüyor. Gittikçe büyüyor. Araları gittikçe açılacak. Bakın çocuklar açılıyor, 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 açılıyor. Bakın gittikçe açılıyor çocuklar. Evet. Şimdi diyelim çocuklar buradan da bir yol yapalım. Bu iki dağın arasından bu köşeye doğru yapalım çocuklar. Şöyle hayali çizgimizi çizdik. Evet, gördüğünüz gibi. Ben şimdi çocuklar yol genellikle düz oluyor ya çocuklar. Düz yapalım böyle. Gittikçe bakın. Gittikçe büyüyor, büyüyor, büyüyor. Şimdi diğer hayali çizgimi tam ortaya aldım. Şimdi bakın o da genişliyor. Bakın çizgimin arasındaki bak şöyle bakalım. Darken bakın burada gittikçe genişliyor çocuklar. Bakın burada genişliyor. Hoppa. Aa, çakıştı. O zaman biz buraya bir tane köprü yapalım. Nasıl olur? <laughs> Çok güzel olur. Evet. Buraya bir tane küçük bir köprü yaptık. Tabii ki şu arayı ne yapacaksınız çocuklar? Sileceksiniz. Ben isterseniz şöyle doku yapayım. Çünkü ben tahta kalemini silemiyorum. O yüzden ne yapıyoruz? Evet. Burada çocuklar çizgiler, ortadaki trafik çizgileri küçükken ne yapıyor? Yaklaştıkça, bize yaklaştıkça büyüyor çocuklar gördüğünüz gibi. Bakın uzuyor ve büyüyor. Daha görünür hale geliyor. Gördüğünüz gibi uzaktan sanki. Ve bunun üstüne arabalar yapabilirsiniz. Buraya şehirler ya da piknik alanları yapabilirsiniz. Aklınıza ne geliyorsa çocuklar istediğinizi yapabilirsiniz. Daha sonra ileriki derslerimizde şöyle tepe noktalarını yapacağız çocuklar. Şimdilik şöyle küçükten göstereyim. Şöyle. Bakın buradan hoppa.
Bunları daha sonra size göstereceğim. Böylelikle burası coşkun bir suyun olduğu güzel, tertemiz, doğayı temiz tutan, doğanın temiz olduğu bir yer olacak çocuklar. Evet çocuklar, bugün üçgen şeklimizi kullanıp dağlar yaptık. Kıvrımlarla çocuklar ırmak, yollar yaptık çocuklar. Gördüğünüz gibi uzaklık hissini de verdik. Artık dersimizin bitme zamanı değil mi bıdıklar? Sizleri ben yerim. Dersten memnun kaldınız mı? Evet, mutluysanız evet anlamına geliyor. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz burada bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Eğer abone değilseniz abone olabilir, arkadaş dostlarınıza tavsiye edebilir. Hatta anne babalarınızla birlikte bu videomu izleyip hep birlikte bu çalışmaları yapabilirsiniz. Hayatınızda ben resmi sevmiyorum, ben resim yapamıyorum, beceremiyorum bu gibi negatif konuşmaları bırakıp engelleri aşıp çocuklar yapabilirim diyerekten karar verip böyle resimler yapabilirsiniz. Belki kolay olmayacak. Düşe kalka, düşe kalka bazen kötü yapacağız, bazen güzel yapacağız. Ve böyle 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 yapa yapa emek sarf ederek başaracağız çocuklar. İnanın ki çok kolay. Yeter ki iste. Karar verdiğin an değişim başlar. Kendinize iyi bakınız. Sizleri öpüyorum. Görüşmek üzere.